Herkese merhabalar. Yeni bir Yurt Dışı Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ee, bu podcast'in konusu tabii ki bu haftanın en önemli konusu olan e, Amerika'daki başkanlık seçimleri ve e, Trump'ın başkan seçilmesi sonrasındaki e, varlık sınıflarının performansları olacak. E, öncelikle bizim Temmuz ayında yayınladığımız Trump ve Piyasalar raporunda aslında detaylı olarak Trump kazanırsa hangi sektör ve hisselerin e, güçlü performans gösterebileceğine e, ve hangi varlık sınıflarının nasıl e, davranabileceğine değinmiştik. Bunları kısaca bir hatırlayacak olursak, e, öncelikle hisse senetleriyle başlamıştık ve hisse senedi endekslerinde güçlü performanslar görebileceğimizi e, yazmıştık. Bunun e, aslında e, dün e, seçimlerin sonucunun büyük oranda e, belli olmasıyla beraber yaşandığını görüyoruz ve Amerika'da e, hisse senetlerinde özellikle ufak ve orta ölçekli hisselerden oluşan Russell iki bin gibi endekslerde çok güçlü performans takip ettik. S and P beş yüzde de e, yükselişler e, ön plandaydı e, ve e, genel anlamda e, hisse senetleri için pozitif bir e, ortam takip ettik. Tabii ki bunun ana nedenleri Trump'ın büyümeyi e, önceleyen, e, bütçe açıklarının devamına e, işaret eden politikaları e, ve e, özellikle Amerika içinde yurt dışından gelirleri daha sınırlı olan ve Amerika ekonomisinin güçlü kalmasından faydalanacak olan ufak ve ölç-, orta ölçekli şirketler özellikle ön plandaydı. Diğer tarafta tahvil tarafına baktığımızda e, tahvillerde özellikle uzun bacaklı bir baskı yaşanabileceğini e, yazmıştık daha önce. E, burada Trump'ın aslında enflasyonist politikalarının e, büyüme üzerinde ve de enflasyon üzerindeki etkileri e, uzun vadeli e, tahvil faizlerinde yukarı yönlü bir sıçrama yarattı ve e, on yıllıklar dört ellilere kadar e, yükseldi. E, burada önümüzdeki dönemde aslında e, bu yükseliş hareketinin devam ettiğini, bir soluklanma sonrasında e, devam ettiğini görebiliriz. Petrol tarafında petrol fiyatlarının ilk etapta baskılanacağını e, düşünmüştük. E, nitekim e, ilk fiyatlamalar aşağı yönlü, yönlü oldu ancak e, sonrasında e, belki de Trump'ın ilk döneminde jeopolitik risklerin biraz daha artmasının e, da verdiği etkiyle beraber e, petrolde e, tekrar bir toparlanma takip ettik. Ama hisse senetleri tarafına baktığımızda Trump'ın Drill Baby Drill e, te, şeyi alt, mottosu altında Amerika'da petrol ve gaz üretimini arttırmaya yönelik politikalarından fayda görecek e, gerek boru hattı şirketleri gerek e, E M P olarak e, tanımladığımız e, saha e, bulan ve e, petrol üretimi, gaz üretimi yapan şirketler ve özellikle de servis şirketlerinde Halliburton gibi, Schlumberger gibi e, petrol üretimi yapan şirketlere e, kuyu açma e, gibi e, destekler veren servis şirketlerinde ciddi bir yukarı yönlü hareketler, hareket vardı. E, biz bu alanda yükselişlerin önümüzdeki günlerde de devam edebileceğini e, düşünüyoruz. Diğer tarafta kripto para evreni çok uzun zamandır konuşuyoruz. Trump'ın Bitcoin'e ve e, bu sektöre olan e, önemli e, desteğini. E, burada tabii ki e, S E C'nin başındaki Gensler'ı alması ve kripto paraya e, yönelik özel bir başkan ataması da e, bu evrenin e, güçlü performans göstermesine, özellikle de Bitcoin'in burada e, lider olarak yukarı yönlü hareketine devam etmesine e, yol açacaktır ki bunun ilk fiyatlamalarını dün gördük. E, altın tarafında aslında biz uzun vadede Trump'ın politikalarını, enflasyonist politikalarının ve faizleri baskı altında tutmak için e, Fed'e yapacağı baskının altın fiyatları için olumlu olacağını düşünüyoruz. E, ancak kısa vadede altında bir düşüş hareketi gerçekleşti. Bu bir miktar kafaları karıştırdı. Buradaki ana konu da e, önceki seçimlerde belirsizliğin biraz daha uzun sürmesi, özellikle bir önceki seçimde e, Trump liderliğinde yaşanan kargaşanın bu seçimde yaşanmamış olması, sonuçların çok hızlı bir şekilde belli olması e, buradaki risk faktörünü e, bir miktar azalttı. Dolayısıyla e, altına ilk etapta e, bir miktar satış geldi ama biz bu satışların çok kalıcı olmasını düşünmeyiz. Özellikle biraz daha orta vadeye baktığımız zaman altındaki ve e, madencilerdeki düşüşleri derinleşmesi durumunda e, alım fırsatı olarak e, kullanacağız. E, diğer taraftan hisse senedi performanslarına baktığımızda bankaların çok güçlü performansını gördük. E, nitekim e, bizim yayınladığımız raporda da regülasyonların azalmasından fayda görecek banka ve sigorta şirketlerinin güçlü performans gösterebileceğine değinmiştik. Burada e, Trump'ın bir önceki e, seçimde iki bin on altıda e, başa gelmesi sonrasında e, sonraki altı ay hangi sektörler güçlü performans gösterdi dediğimizde birinci sırada finansallar vardı ve S and P beş yüzün e, finansal e, sektöründe yüzde yirmiye yakın bir yükseliş vardı. E, arkasından gelen sektörlerde teknoloji, sanayi ve isteğe dayalı tüketimdi. E, dolayısıyla finansallar çok hızlı bir şekilde e, Trump'tan olumlu e, etkilendiler ve yukarı yönlü bir hareket takip ettik. E, bunun haricinde sanayi ve altyapı şirketleri e, diyebiliriz. Amerika içinde üretim yapan özellikle sanayi ve e, teknoloji şirketleri, bunlar tabii ki gümrük vergilerinin yukarı çekilmesine olumlu faydalanacaklardır. Çin tarafında sınırlı bir e, satış vardı. Defans şirketleri tabii ki e, Trump'ın korumacı, korumacı ve e, jeopolitik gerginlikleri arttırabilecek söylem ve e, politikalarından fayda göreceklerdir. E, teknoloji tarafında alımlar vardı, biraz daha sınırlı alımlar vardı ama biz burada özellikle son dönemde Google gibi, Meta gibi e, büyük davalarla boğuşan şirketlerin bir miktar rahatlayabileceğini düşünüyoruz. Trump'ın e, regülasyonlara e, ve e, bu tarz antitrust davalarına yönelik biraz daha e, bakış açısının e, yumuşak olabileceğini düşünüyoruz. E, dolayısıyla dediğimiz gibi Google, e, Meta e, bu, bu dönemde biraz daha e, regülasyonlar ve dava konusunda nefes alabilirler. Diğer tarafta biraz gözden, gözden kaçan bir başka sektör dağıtım, kurye ve taşımacılık şirketleri. E, bu şirketlerin e, iş gücü maliyetlerinde Biden döneminde ciddi bir artış olmuştu. Birçok çalışanını full time çalışan haline getirmek durumunda kalmışlardı. Trump'ın buraya bakışı daha farklı. E, dolayısıyla buradaki olası e, yasa değişiklikleri Uber gibi şirketlerin de e, şirketlere de e, fayda getirebilir. Diğer tarafta alternatif enerjiye baktığımızda çok sert satışlar gördük. Trump'ın fosil yakıtlar tarafına olan olumlu görüşü e, alternatif enerji tarafında ciddi olumsuz bir e, yaklaşımla e, ciddi olumsuz bir yaklaşımı var. E, dolayısıyla bunun fiyatlamalarını da çok hızlı bir şekilde e, piyasalarda takip ettik. Burada e, bir şirket First Solar, daha önce de değinmiştik, Trump politikalarından biraz daha sınırlı etkilenebilir. Tabii kongreyi de ele geçirmesiyle beraber alternatif enerjiye yönelik sübvansiyonları muhtemelen Trump aşağıya çekmeye çalışacaktır. Ee, ama e, gümrük vergilerinin artmasıyla beraber Amerika içinde üretim yapan First Solar gibi şirketler rekabet avantajlarını e, biraz daha yukarıya çekebilirler, fiyatlama güçlerini koruyabilirler. E, dolayısıyla bu tabii ki e, Asya'dan e, Asya'da üretim yapan alternatif enerji şirketleri, özellikle solar panel üreticileri için olumsuz ama e, Amerika içinde üretim yapan şirketler için bir noktada olumluya doğru evrilebilir. Dolayısıyla hani buradaki sert satışlarda biraz daha orta vade bakan bir yatırımcı için alım fırsatı olarak kullanılabilir e, diye düşünüyoruz. E, dolayısıyla e, Trump dönemi başlıyor. Bunun fiyatlamaları da çok hızlı bir şekilde yapılıyor. E, bizim aşağı yukarı e, varlık sınıflarıyla alakalı e, toparlamamız bu şekilde olsun. Önümüzdeki günlerde risk iştahındaki e, Bu artış devam edebilir ta ki e, Trump'ın enflasyonist politikalarının on yıllıklara e, olumsuz etkisinin e, özellikle faizlerde dört buçuk belki beşlere doğru bir e, hareketin tetiklenmesi e, risk iştahını bir miktar törpüleyene kadar. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde tabii ki Trump'ın söylemleri ve bunun piyasalara e, etkilerini de takip edeceğiz. E, bu haftalık bizden bu kadar diyelim. E, önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere.